Adım Ecem Uzgör. Profesyonel müzisyen ve modelim. Öncelikle Emre Atay'a ve Haber Marka bana ulaşıp haber yaptıkları için çok teşekkürler. Sayelerinde sizlere fikrimi sunma fırsatı buldum. Türkiye'yi başvurular arasından seçilerek geçen ay Top Model of the World 2016'da temsil ettim. Yarışma Almanya'da yapıldı. Açıkçası beni üzen şey sosyal medyada binlerce negatif yorum almış olmak değildir. Türkiye'de insanların bu kadar bilinçsizce ve ön yargılı şekilde sadece dış görünüşe bakarak eleştirildiğini görmek beni çok şaşırttı ve üzdü. Yani tek bir resme bakarak bir insanı yargılamak ve tanımaya çalışmak ne kadar doğrudur? Bir kişiyi yolda gördüğümüz zaman bile gerçek yüzünün sadece %2'sini görürüz. Ve ona göre kişi hakkında düşüncelerimizi şekillendirmeye çalışırız. Bence insan bu kadar basit bir varlık değildir. Bir roman düşünün, sadece rastgele iki sayfasına bakarak ne kadarını anlayabilirsiniz? Ben eleştirilere açığım ve güzel olduğumu da iddia etmiyorum. Zaten kendimizi eleştirebiliyorsak kariyerimizde ve kişisel gelişimimizde ilerleme kaydedebiliriz. Top Model of the World'de Türkiye'yi temsil etmek beni Türkiye'nin en güzel kadını yapmaz. Dış görünüşümü beğenmeyenlere de saygı duyuyorum. Madem sosyal medyada bu kadar reklam yapmaya, yorum yapmaya meyilli bir halkız, reklam yapmayı seven bir halkımız var. Bana yazacağınız yorumların yarısının toplamı kadar yardıma muhtaç insanlara, kanser gibi sağlık sorunlarına, evsizlere, okumak isteyenlere tweet atsaydınız, paylaşım yapsaydınız, bence hep beraber daha büyük bir şeyi başarabilirdik. Ayrıca belirtmek isterim ki benim en büyük isteğim yazdığım ve söylediğim şarkılarla büyük kitlelere ulaşmaktır. Ecem Official Facebook benim resmi sayfamdır ve beni oradan takip edebilirsiniz. Henüz aktif bir Twitter hesabım da yoktur. Hakkımda atılan, yazılan iddialar, tweetler benim tarafımdan yazılmamıştır. Henüz aktif bir tweet hesabım kesinlikle yoktur. Ben tekrar bana sesimi duyurmama olanak veren Haber Marka ve durumumu kamuoyuyla paylaşan değerli internet haber sitelerine çok teşekkür ederim. İyi bayramlar dilerim hepinize. Teşekkürler.